Valimiz
Afiyet olsun. Nasıl pandemiyle aramız nasıl gidiyor?
Sıkılıyoruz. Şöyle bir düzelse ortalık rahatlayacağız ama.
İşte hastalığın düzelmesi için de tedbirlere hepimizin inşallah uyması lazım.
Şunu da aynı şekilde şuraya
Başına müşteri alıyoruz. Bir de mesafeye dikkat ediyoruz.
Hiçbir şekilde onu ihlal etmiyoruz o kuralı.
Bir de hijyene önem veriyoruz.
Evet. Tamam peki. Hadi kolay gelsin. Artış tek bir noktaya ait değil arkadaşlar. Bu tip yanlış algılara da sebebiyet vermeyelim. İlçelerimizle, ilçelerimizden bazılarında ve il merkezimizde biraz bir artışımız var. Bunu aşağı çekmek zorundayız ama. Yani çekeceğimize de ben inanıyorum. Şu an için öyle bir sıkıntımız yok. Zaten tabii şu dönemdeki bir şansımız da içinde bulunduğumuz mevsimden dolayı vakaların birçoğu Sağlık Müdürlüğümüzün yapmış olduğu tarama testlerinde elde edilen bulgular. Yani kişide hiçbir hastalık belirtisi yok ama bir başka pozitif vakanın temaslısı olduğu için test yapılmış, pozitif çıkmış vakalar var. Onlar zaten biliyorsunuz kendi evlerinde kendilerini karantinaya alınarak tedavilerini evde yapıyorlar. Ağır hasta yönünde bir sıkıntımız, şu anda hastaneleri tehdit eder boyutta bir sıkıntımız yok. Sanayideki kuruluşlarda da az önce söylediğim çerçevede zaten tarama çalışmaları yapılıyor. Ama bundan sonraki süreçte sanayi kuruluşlarında sadece çalışma ortamı olarak değil, aynı zamanda özellikle mola saatlerinde, mesai başlamadan önce ve mesai sonrasında servisle gidiş gelişlerinde de özenli olmaları gerektiği konusunda bir bilinci daha çok işçilerimize de vermenin faydalı olacağı kanaatindeyim. Çünkü şu ana kadarki benim gözlemim bu konuda en üst düzeyde tedbir almış Yerlerde dahi vakalar olabiliyor. Bu da o tedbire rağmen çalışma ortamı dışında demek ki bir şeyler yanlış gidiyor olabilir. Onun için en ufak bir boşluk bırakmadan bu mücadeleyi sürdürmek zorundayız. Nasıl maske satışlarımız nasıl gidiyor?
Bugün biraz daha arttı.
Arttı bugün. Etkisi oldu o zaman.